Bu video insanlık düşüncesinin üç büyük nehrini aynı sessizlikte buluşturuyor. Demokritos'un evreni atomlara ayıran berrak aklı, Epiküros'un sade mutluluğu öğütleyen dingin sesi ve Konfüçyus'un ahlakı hayatın merkezine koyan bilge duruşu. Felsefe burada kuru bir bilgi değil, zamanın içinden süzülen bir içsel yolculuktur. Mutluluk nedir? Erdem nasıl yaşanır? İnsan kendini nasıl dengede tutar? Bu sorulara verilen sözler bugün de ruhumuza dokunmaya devam ediyor. Antik Yunan'dan Çin bilgeliğine uzanan bu seçkide yaşam, mutluluk, ahlak ve bilgelik üzerine söylenmiş en derin felsefi sözleri dinleyeceksiniz. Düşünmek isteyenler, sessizce derinleşmek isteyenler için. Eğer bu sözler zihninde bir kapı araladıysa, sessizce abone olmayı, düşüncelerini bir iz gibi bırakmak için yorum yazmayı düşünebilirsin. İyi seyirler. Yanlışlardan sakın, korkuyla değil ödev duygusuyla. Kelimeler anlamlarını yitirdiğinde insanlar da özgürlüğünü yitirir. Kendine yeterliliğin en güzel meyvesi özgürlüktür. Kıskanç kişi düşmanına haksızlık eder gibi haksızlık eder kendine. Sürekli yeni şeyler öğrenmek ve bunları uygulamak, bence mutlulukların en güzeli budur. Adaletin en büyük meyvesi huzurdur. Bir şeyi şiddetle arzulamak, ruhunu başka şeyler için kör etmektir. Uzağı düşünmeyen adam acıyı yanı başında bulur. Kendisinin yapabileceği şeyleri Tanrı'dan istemek abestir. Doğa ve eğitim birbirine yakındır. Çünkü eğitim insanı dönüştürür, bu dönüşümle insanda ikinci bir doğa yaratır. Bir kişiye iyilik yapmak istiyorsan ona balık verme, balık tutmayı öğret. İnsanların çoğu için sükunet, uyuşukluk, heyecan deliliktir. Yapmadan önce düşünmek, yaptıktan sonra yanmaktan iyidir. Amaçsızca ilerlemektense olduğunuz yerde kalın. En çok kendinize çekilmeniz gereken zaman, kalabalığın içinde olmaya zorlandığınız zamandır.
Söz eylemin gölgesidir. Karanlığa söveceğine bir mum yak. Aptalın hayatı şükrandan yoksun ve korkularla doludur. Rotası tamamen geleceğe yöneliktir. Herhangi bir yararlılığı içermeyen her zevkten kaçın. Derin olan kuyu değil, kısa olan iptir. Gelecek günden en az şey bekleyen onu en büyük sevinçle karşılar. Hakikat uçurumun dibindedir. Kötülük olmasın düşüncelerinizde. Kendi doğruların başkalarına yanlış geliyor diye doğrularından vazgeçme. Adaletsizlik eden, adaletsizliğe uğrayandan daha mutsuzdur. Sevdiğiniz işi yapın, böylece hayatınız boyunca çalışmak zorunda kalmazsınız. Özgür bir insan büyük bir servet elde edemez. Çünkü bu, kitlelere ya da güçlere köleleştirilmeden kolayca elde edilemez. Sadece düşmanını yenen değil, heveslerine hakim olan da erdemini göstermiş olur. İnsanlar sahip olduklarını küçümser, sahip olamadıklarını önemser. Gizlilikte yaşa. Düşüncelerde uyum, dostluğu doğurur. Yolunu değiştirmeden devam ettiğin sürece ne kadar yavaş gittiğinin önemi yoktur. Bilgeliğin, bütün yaşadığımız sürece mutlu olmamız için bize sağladığı iyilikler arasında dostluk en büyüğüdür. Vakitsiz arzular tiksintiye yol açar. Hiç kimse başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır. Kim etrafına korku salarsa kendisi de korkusuz değildir. Az bulunur hazlar en güçlü hazlardır. En büyük savaşçı kendini fethedebilendir. Mühür balmumunda nasıl iz bırakırsa eşya da insanda öyle iz bırakır.
Gerçekte hiçbir şey bilmiyoruz çünkü doğru uçurumun dibindedir. Marifet hiç düşmemek değil, her düştüğünde kalkabilmektir. Şüphecilik bütün varlığımızı yıkabilir ve her zaman için bir harabe haline getirebilir. Yoksulluğa sabırla katlanmak, kendine söz geçirebilen kişinin işidir. Başağın iyi yetişmesine engel, zararlı otlar değil, çiftçinin ihmalidir. Zevk almak öğrenmeyle birlikte gelir, sonradan değil. İyiyi bilmemek bize yanlışlar yaptırır. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir. Ölüm bizim için hiçtir. Ahmakları söz değil, mutsuzluk adam eder. Sadece en aptallar ve en bilgeler asla değişemez. Yaşamıyor olmak hiç de korkunç bir şey değil. Kalabalıklar mutsuzluk içinde bilgeleşir. Bilge adam insanları da kelimelerini de boşa harcamaz. Azla mutlu olmayan insan hiçbir şeyle mutlu olamaz. Neye yarar yaşamak bir tek dostumuz yoksa? Yaşamın ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Ölümü nasıl anlayalım? Basit kişiler mutluluk ile övünür, felaketle de yere serilir. İnandırma yolunda söz altından daha ağırdır. Devletlerin refahı parayla değil, adaletle ölçülür. Ölüm, tatlı olsun acı olsun, sevinçli ve ızdıraplı olsun, bütün duyguların ortadan kalkması demektir. Eğer biz varsak ölüm orada yoktur. Eğer ölüm orada ise o zaman artık biz yokuz. Kimseyi sevmemek bence kimsece sevilmemektir. En büyük hata, hatalarımızdan ders çıkarmamaktır. Evrende her şey insan için haz objesidir. Ancak erdemle gelen bilgi arttıkça haz da artar. Bu nedenle yönelim hazza değil, bilgiye olmalıdır. Sevilen kadın, aşkın sevimsiz yanlarını giderir.
Küçükler ot gibidir, büyükler ise rüzgar. Rüzgar ne yöne eserse otlar o yöne eğilir. Nasıl yemeğin bolluğuna değil de iyi pişirilmiş olmasına değer veriliyorsa, hayat içinde onun uzun sürmesini değil, kendine vereceği ürünlerin tadı önemli. Mutsuzluk içinde doğru düşünmek ne güzel şeydir. Değersiz soruları cevaplamayın, değersiz cevap verenlere ise hiçbir şey sormayın. Kanunlar bilgeler için konmuştur. Ama haksızlık etmesinler diye değil, haksızlığa uğramasınlar diye. İnsanın komşularına yaranmak istemesi onursuzluktur. İntikam yolculuğuna çıkmadan önce iki mezar kazın, biri kendiniz için olsun. Hiçbir şey hiçten doğmaz. Eğer böyle olmasaydı, tohuma lüzum kalmadan her şeyden her şey doğabilirdi. Biz kendimizi övmeyelim, bizi başkası övsün daha iyi. En güzel şeylerin bile fazlası acıya sebep olur. Kim mutlu değilse onu elde etmek için her zahmete katlanmalıdır. Çok düşünmek ve az bilmek, işte budur yapılması gereken. Etraflıca çalış, doğru bir şekilde araştır, dikkatlice düşün, düşündüklerini gözden geçir, ciddi ve samimi bir şekilde uygula. Her arzuya şu soruyu sorun: arzu nesnesine ulaşılırsa bana ne olacak, yoksa ne olacak? Birçok kişi zenginken yoksul olan dostundan yüz çevirir. Nasıl ki elmas yontulmadan mükemmelleşmezse, insan da acı çekmeden olgunlaşamaz. Eğer birbirimizi göremezsek, birbirimizle buluşamazsak ve bir arada kalamazsak, çok geçmeden sevgi duygusu kaybolup gider. Sizin için değersiz olan birinin sizi yönetmesi sıkıcıdır. Akıllı insan kimseyle yarışmaz, böylece kimse onunla yarışamaz. Bir münazarada yenilen en büyük kazancı elde eder. Çünkü henüz bilmediği şeyleri öğrenir.
Ahmaklar yaşamdan en ufak bir sevinç duymaksızın yaşarlar. Az konuşmaktan pek az, çok konuşmaktan sık sık pişman olunur. Hiçbir haz aslında kötü değildir ama hazzı doğurabilen bazı şeyler hazdan çok kötülük getirebilirler. Akıldan yoksun insanlar için yönetilmek yönetmekten iyidir. Hayatta üç şeyi iyi düşün. Kırmadan önce bir kalbi, çarpmadan önce bir kapıyı ve bitirmeden önce son sözünü. Akıllı, dürüst ve insaflı olmadan mutlu yaşanamayacağı gibi, mutlu olmadan da akıllı, dürüst ve insaflı olunamaz. Bunlardan biri, örneğin akıllılık eksikse, dürüst ve insaflı olan da mutlu yaşayamaz. Duyularımız bize asla gerçeği gösteremez, ancak edindikleri algıyı yansıtırlar. Gerçek, duyularımızın çok ötesinde bir şey olmalı. Üç büyük tehlike: akıllı insanların duygusuz oluşu, duygulu insanların etkisiz oluşu ve etkili insanların akılsız oluşu. Sahip olmadığın şeyleri isteyerek, sahip olduğun şeyleri mahvetme ama onların da bir zamanlar dilediğin şeyler olduğunun farkına var. Utanılası eylemlerinden pişmanlık duymak, yaşamını kurtarmaktır. Hiç ayakkabım yok diye üzülürdüm, ta ki ayakları olmayan bir adam görene kadar. Tam sağlıklı bir bedenle ruhun heyecansızlığının birleşmesi en üstün hayat şekli olarak görülür. Kendi kendinin efendisi olan baba, çocuğuna en güzel örnek olur. Bilen kişiyle dost ol, çünkü seni aydınlatır. Bilgisiz kişiyle dost ol, çünkü sen onu aydınlatırsın. Bilmediğini bilmeyenlerden hemen uzaklaş, çünkü onlar aptaldır, seni de aptallaştırır. Tabiatın gerektirdiği zenginlik sınırlıdır ve kolayca sağlanabilir. Buna karşılık delice isteklerimiz yüzünden peşinden koştuklarımız uçsuz bucaksızdır.
Hiçbir şey dinlemek istemeden boyuna konuşmak bir çeşit oburluktur. Aşk dört nala giden at gibidir. Ne dizginden anlar, ne söz dinler. Zevk mutlu bir yaşamın başlangıcı ve amacıdır. Bilge kişi için her yer birdir. Onurlu bir ruhun yurdu tüm evrendir. Bir insandan herkes nefret ediyorsa ortada sorgulanması gereken bir durum vardır. Bir insanı herkes seviyorsa durum daha da şüphelidir. Asil ruh en çok bilgeliğe ve dostluğa adanmıştır. Biri ölümlü bir iyilik, diğeri ölümsüz. Çelişkiyi ve boş sözleri seven biri ciddi herhangi bir şey öğrenemez. Eş seçmek kitap seçmeye benzer. İyi tasarlanmış bir kapak ve cilt ilginizi çekebilir. Ama içeriği sağlam olmadıkça sonunu getirmek zordur. 40 yaşından sonra evlenme. Çünkü evlilik doğa tarafından sağlanmaz. Aşırı arzulamak çocuk gibi davranmaktır, büyük adam gibi davranmak değildir. Hiç hedef almadan ok atan insan bile elbet bir şeyleri tutturur. Şunu asla unutmamalıyız. Her ne kadar gelecek bizim elimizde değilse de gene büsbütün bizim gücümüzün dışında değildir. Ahmaklar yaşamdan tiksinir gibi yaparak ölüm korkusu içinde yaşamak isterler. Üst insan kararlıdır ama sabit fikirli değildir. Özgürlük efendisizdir. Bilgili insanların umutları bilgisiz insanların zenginliğinden daha değerlidir. Öğretmek, iki kere öğrenmek demektir. Hayatını gizle. Adaletsizlik etmemek iyidir ama yetmez, adaletsizlik etmeyi istememek de gerekir.
Akıllı insan üç şeyden sakınır. Bunlar, kalp kırmak, bildiği sırları ifşa etmek ve ailesini gücendirmektir. Kalabalık, kendi çeşitinden olmayanı yabancı sayar, onun içinde ancak kendisine benzeyen tanrıları benimser. Yakınlar arasındaki düşmanlık, yabancılar arasındaki düşmanlıktan daha korkunçtur. Dört çeşit kötülük vardır bana göre. Şöhret için duyulan arzu, başkalarının emeğinden yararlanma, tavsiyelere rağmen hatalarını görmezden gelme ve uyarılara rağmen fikrinden asla şaşmama. İsterse kimse kavrayamasın, ben gene kalabalığın boş fikirlerine uyarak onların alkışlarını toplamaktansa tabiat anlayışıma dayanarak bütün insanlar için faydalı gördüğüm şeyleri açıkça söylemeyi üstün görürüm. Konuşmaya değil, eylemde bulunmaya ve erdemli davranmaya harcamalıyız tüm çabamızı. Bir elmasın lekelerini bile silerek çıkarabilirsiniz. Ancak söylenen kötü sözleri asla geri alamazsınız. Aldığın övgülerin temelini iyi kavrayamıyorsan, bu övgüleri pohpohlama diye değerlendir. Mutlaka okumaya zaman ayırmalısınız. Yoksa tercih edilmiş bir cahillikle baş başa kalırsınız. Beden güzelliği hayvanlara yaraşır bir üstünlüktür. Zeka beden güzelliğini yüceltmiyorsa. Güzel bir yüzü sevdiği kadar ahlakı seveni hiç görmedim. Tam sırasında yaptığın küçük yardımlar, yardımı alan kişilerin gözünde en değerli yardımlardır. İyi ve ahlaklı olmanın hiçbir zararı yoktur. Çok dengeli bir kişilik yapısına sahip olmak, aynı zamanda düzgün bir yaşam sürdürmek demektir. Onun akıllılığına insanlar yetişebilir ama aptalı oynamasına kimse yetişemez. Kendi içine bir göz atarsan, orada her türlü yıkıcı tutkulardan meydana gelen bir hücre ve bir hazine bulursun.
Süslü sözler samimiyetsizliğin göstergesidir. Böylelerinin insanlığı azdır. Bize dost görünen birçok kişi gerçekte dost değildir. Bize düşman görünen birçok kişi de gerçekte düşman değildir. Düşüncelerinden kötülüğü çıkar. Artık umudumu kestim. Hatasını anlayan ve suçunu kabul eden birini şimdiye kadar hiç görmedim. Bir kadın tarafından yönetilmek bir erkek için ayıpların en büyüğüdür. Olgun insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabildiklerini söyleyen kişidir. Aklın üç belirtisi vardır. İyi düşünmek, iyi söylemek, iyi yapmak. Nefret ediyorsan yenilmişsindir. Ahmaklar uzun yaşamak ister, uzun yaşamdan hiçbir tat alamadan. Akıllı olduğuna inanmış birini akıllı kılmaya çalışmak boşa vakit harcamaktır. Bir yıllık hayal kuruyorsanız kendinize bir tohum ekin. 10 yıllıksa eğer hayalleriniz, bir ağaç dikin. Fakat 100 yılları aşmaksa hayalleriniz, insanlara bir şeyler öğretin. Yanılgılarımızı unuta unuta gözü pek oluruz. Ya bir yol bulun, ya bir yol açın ya da yoldan çekilin. Dostluğu doğuran duygulardaki uygunluktur. Birçok insan akıllılığın ne olduğunu bilmediği halde akıllıca bir yaşam sürdürür. Üç şekilde öğrenebiliriz bilgeliği. Düşünerek, bu en asil yoldur. Taklit ederek, bu en kolay yoldur. Son olarak ise yaşayarak öğrenebiliriz bilgeliği ki bu en acı yoldur. Hem şakalaşmayı hem ciddi konuşmayı bilen yaşlı kişi ne tatlı kişidir.